Herkese yeniden merhaba. Bir seri ile karşınızdayım. Birlikte arkadaşlık bilekliği yapacağız. Bu ilk videoda adım adım her şeyi anlatacağım. Düğüm nasıl atılır, işte iplerin uzunluğu ne kadar olmalıdır, başlangıç halkası nasıl yapılır, nasıl bitirilir, her şeyi adım adım göstereceğim bir video olacak. Seri boyunca kolaydan zora doğru birçok model yapmayı planlıyorum. İlk modelimiz de bu olacak. Hem her şeyi kolaylıkla öğrenebileceğiniz hem de kolay bir model. Herkesin yapabileceği bir model. O yüzden bunu seçtim. Önce şimdi şu halkasını yapacağız. Sonrasında örüşünü ve bitirişini adım adım her şeyi anlattığımız bir video olacak. Sonrasında isterseniz dilediğiniz modellerle devam ederiz. İsterseniz de kolaydan zora doğru benim seçtiklerimle ilerleriz. Gereken malzemeler tabii ki ip. Ben bunları kullanacağım, mulin ipleri. Ama arzuya göre böyle yün ipler de kullanabilirsiniz. Ya da makarada böyle elinizde ipler varsa bunları da değerlendirebilirsiniz. Naylon olmadığı sürece pamuklu iplerle her türlü yapabilirsiniz. Bunlardan şöyle 6-7 kat yaparak kullanabilirsiniz. Burada ipin ne olduğu çok önemli değil. Tüylenme yapmasın bizim için yeterli. Önemli olan burada bizim iplerimizin hepsinin eşit kalınlıkta olması. Birisi ince, birisi kalın olursa düğümlerimiz güzel düşmez. Evet, ben iplerimi seçtim. Bu renklerle birlikte sağ üst köşede gördüğünüz şablonu yapacağız birlikte. Bunun için ikisinden de ikişer metre keseceğim. Sadece şundan bir tanesini 2 metre 10 santim gibi seçeceğim ki başlangıç halkasını bununla yapabilelim. Öncelikle iplerimden ikişer metre kesmekle başlıyorum. Şimdi bundan şu kadar falan biraz daha fazla keseceğiz ki bununla başlangıcını yapabilelim. Şimdi iki ucunu birleştiriyorum. Aynı hizaya getirip şu tepe noktasını eşitledim iki ucunu da. Şimdi uzun ip tarafı, uzun bıraktığımız ip tarafı kendi tarafımızda kalacak şekilde şuradan ortadan bantlıyorum. Şimdi başlangıç halkasını yapabilmek için Hep aynı düğümü atacağım. Belki 20, belki 25 tane. Yaptığımız modelin büyüklüğüne, kalınlığına göre değişir aslında bu. Bunu yapmak için ne yapıyorum? Hep aynı düğümü atacağım. Bunu elimde tutuyorum. İster sağdan atın, ister soldan atın, şöyle atın, isterseniz böyle atın. Hangisi kolayınıza gelirse onu tercih edebilirsiniz. Şimdi burada bir D harfi oluşturuyorum ve içinden geçiriyorum. Bu düğümün adı merdiven. Hep aynı şeyi yapıyorum. Yönümü hiç değiştirmemem burada önemli. Böyle yukarı doğru çekerseniz de düğümleriniz daha düzgün atılır. Hep aynı tarafa atıyorum düğümleri. Hiç yönünü değiştirmeden. O dönmeye çalışabilir. Bu önemli değil. Sonrasında düzeltilebilir bir şey bu. Çünkü hep aynı yöne attığım için böyle dönecek. Bu şekilde düğümleri attıktan sonra şu iki ucunu birleştiriyorum ve burada bir halka oluşuyor. Şimdi bu düğüm attığım ip, bu da düğüm attığım ipin diğer ucu. Şimdi bu ikisini birbirine bağlıyorum. Bir düğüm daha atıyorum. Başlangıcını yapmış olduk. Şimdi iplerimizi sıraya koyup modelimizi çıkaracağız. Şimdi iki mavi buraya, iki bordo buraya, iki mavi buraya, iki bordo da buraya ayırdım. Ama şablon ne diyor bana? Şimdi iki tane bordoyu ortaya koy diyor. Yanına da mavi bordo mavi, bu tarafa da mavi bordo mavi. Şimdi yapacağım ilk düğüm şurada gördüğünüz şu üç düğümü halledeceğiz. Onun için de ilk başta diyor ki bu tarafa, okun yönü bu tarafa, bu tarafa doğru bir düğüm at diyor. Atalım. Bunu nasıl yapıyoruz? Böyle tutuyorum ve bu tarafta bir D harfi oluşturuyorum. Yani ipim buradan buraya gelecek. Öyle düşünün. Bu tarafa gidiyorsam ipim buradan buraya gelecek. Atıyorum ve altından geçiriyorum. Aynı düğümü tekrarlıyorum. Şimdi bununla işim bitmedi. Ama önce buradaki maviyi de getirmem lazım. Şimdi aynı şeyi bu tarafta yapacağım ama bu sefer de bu tarafa doğru inmemi istiyor. O yüzden de bu tarafa doğru getiriyorum ve bu sefer bunun altından çıkıyorum. Evet.
Sonrasında bunları ortada buluşturdum. Ve son üçüncü düğümümü atmamı istiyor ve ikisini birbirine aynı düğümü atarak bağlıyorum. Evet. Şimdi sırada bordo öreceğiz. En dıştaki bordoyu alıyorum ve yanındaki maviyle onu örüyorum. Bu tarafa gideceğimiz için ipimi bu taraftan örüyorum. Tekrar. Şimdi sırayla orta noktaya gelene kadar, yani kaç düğüm atmamı istiyor benden ortaya gelene kadar, ortadaki düğümü saymından 3 düğüm atacağım bununla. Yani 3 çarpı 2'den 6 düğüm. Düğümlerinizi şöyle yukarı doğru atarsanız daha düzgün düşer. Son 3. düğümümü yapıyorum. Ve burada bunu bırakıyorum. Şimdi sıra geldi bu tarafa. Burada da şu örmediğimiz iki bordo maviyi alalım. Ve bu sefer de benden bu tarafa doğru gitmemi istiyor. O yüzden düğümümü bu şekilde atıyorum. Ne yapıyorum? Bu tarafa doğru bir D oluşturuyorum. Ve bu sırayı da önüme gelen sıradaki ipleri örerek devam ediyorum. Ve buluştular ortada ikisi. İkisini birbirine örüp bu sırayı da tamamladım. Şimdi gelelim bu maviye. Bu mavi içinde gene en dıştaki iplerle örmeye devam edeceğim. Hep içten dışa doğru böyle kapata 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 öreceğim. Yine maviyi aldım. İçeri doğru örüyorum. Sıradaki ipim mavi. Sırada hangisi varsa onu alarak devam ediyorum. Orta noktaya getirdim. 3 düğüm attım. Şimdi sıra bu tarafta. Burada da aynı şeyi yapacağım.
Ve bunları birbirine bağlıyorum. Hangi taraftan bağladığım hiç önemli değil. Orta çünkü burası. Şimdi dışarıda hangi ip var? Bordolar var. Demek ki ben bordoları öreceğim. Kapatarak geliyorum. 3 düğüm atacağım yine. Sırada hangi ip varsa onun üzerine düğüm atarak geliyorum. 3 düğüm atıyorum. Ortada buluşturuyorum ikisini ve diğer renge geçiyorum. Bunu bileğimizi sarana kadar yapmaya devam edeceğiz. Sırayla dışarıda hangi ip varsa, mesela şu an mavi var. Mavi yapacağız. Sonra bordo gelecek. Sonra mavi gelecek. Sırayla bunu bileğimizi sarana kadar yapmaya devam edeceğiz. Yaklaşık 15 santim ördükten sonra bileğimi ölçtüm ve bitirmeye karar verdim. Siz de bilek ölçünüze göre mesela bir çocuğa yapacaksanız 15 santimden daha kısa olur. Bir erkeğe yapacaksanız 15 santimden daha uzun olabilir. Dolayısıyla bilek ölçünüze göre buna karar verebilirsiniz. Şimdi bitireceğim. Bitirişi nasıl yapıyoruz? Hemen onu gösterelim. Şimdi şu hizaya, şu son düğümün hizasına buradan hepsini getireceğim ve o şekilde bitireceğim. Burada iki düğüm atacağım şimdi. Bu taraftan da iki düğüm atacağım.
Şimdi hepsini aynı hizaya soktuktan sonra düğümlerin bunu ikiye ayırıyorum. Bir bütün olarak da örebilirsiniz. Ben ikiye ayırarak örmeyi tercih ediyorum. 4 ip bu tarafa, 4 ip bu tarafa şeklinde. Şimdi balık, yani normal bir örgü de örebilirsiniz. Ben mısır püskülünü daha çok beğeniyorum. O yüzden mısır püskülü öreceğim. Buna nasıl yapıyorum? Şöyle ikiye ayırıyorum elimdeki ipleri. Ve bunu bu tarafa getiriyorum. Koyuyorum. Sonra en dıştakini bu tarafa getiriyorum. En dıştakini öbür tarafa. En dıştakini bu tarafa. Sürekli bunu yaparak mısır püskülünü örüyorum. En dıştakileri içeri veriyorum. Yeteri kadar ördükten sonra şimdi en dıştakini ya da yani herhangi birisini alıyorum elime ve şöyle üstüne getirip altından geçiriyorum. Buraya da bir püskül bırakacağız şimdi. Şu ördüğüm ipi ayırıyorum. Şimdi aynısını öbür tarafa da yapacağım. Evet, bilekliğimiz bitti. Bilekliği bitirdik. Şu şekilde buradan geçiriyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Birçok şablon bulabileceğiniz internet sitesinde açıklamalara ekleyeceğim. Beğendiğiniz bir model olursa onunla da devam edebiliriz. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.